Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte döner efsanesinin devamını çekeceğiz. Çok izlenme gelmiş. Çok fazla like gelmiş. Bu yüzden ve bu yüzden çekmesini çekmeye karar verdim. Bu arada yedi aydır video çekmiyorum döner efsanesi ile ilgili. Bayağı da izlenme geldiği için videonun devamını çekmeye karar verdim. Eğer izlenirse üçüncü bölümü de çekeceğim. Bu video on dakikada üzerinde bir video olacaktır arkadaşlar.
Ne istersen.
Artık uzun video çekebiliyorum. Eskiden on dakikanın üzerinde video çekemiyordum. Şimdi o sorunu hallettim. Uzun videolar gelecek artık. Hoppa. Hemen e, hazırlayalım dönerleri abim. Hemen hazırlıyorum. Al abi. Al abi. Ver paraları. Ver paraları. Sen de mi istiyorsun? Sana da vereyim abi. Al abi üzülme. Ver abi paraları. Oh. Yeni makine alırız arkadaşlar bu bölümde. Amcaya vereceğim. Amca daha bekledi bayağı çünkü. Herkesin bir sırası var. Tam çıkıyordu verdim. Hemen şunu doğrayalım. Patates bitti ya. Ablaya da verelim. Toplayalım. Patatesi daha hızlı kesme ve meyve suyu açacağım bu bölümde arkadaşlar. Bu bölümde beş gün oynayacağım. Yani beş gün derken oyunun beş gün oynayacağım. Şu bari para alayım, cebe indirirler şimdi.
Anlaştık.
Ver abi. Gönder patatesi. Patates sevenler yorum atsın. Kaç kişiyiz? Ben de seviyorum. Patates sevenler. Al abi. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Abone olun da biraz büyüyek ya. Valla. Küçük kaldık ya. Diğer kanalların çoğunun, diğer kanallar derken böyle büyük kanallar demiyorum arkadaşlar. Yani benim arkadaşım var mesela, o benim çok fark attı.
Tabii ki. Sorun değil.
O bin abone falan oldu. O bana bayağı fark attı. Benim onu geçmem lazım. Ben hala on altı aboneyim mesela bu videoda. Yani şey yani anladınız siz. Zorla değil de rica etsem yani bir abone olabilir misiniz yani? Paralı da değil, beleş. Beleş. Alo. Makinelere bakalım biz.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Hmm, patates, patates daha önemli ya.
Gelişmeniz, patates kızar, gelişmeniz gerekiyor.
Evet, patates daha önemli. Kesinlikle patates daha önemli çünkü patatesimizi hızlı kesemiyoruz. Oo, bayağı fark etti bu arada. Döner bıçağımızı da geliştiririz ileride.
Daha hızlı kesmesi lazım. Hemen gönder. Bu arada beni izleyen ve YouTube'da kanalı olan arkadaşlara selam. Bu arada Minecraft'ta şehir kuruyorumun yeni bölümünü isterseniz, istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onun ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Minecraft'ta şehir kuruyorumun. En son bir katlı bina yapmıştık galiba. Hemen geliyor. Hop çöpe gitti be. Şu döner bir türlü kesilmiyor ya. Çok zor geliyor. Aa, çocuk geldi. Çocuğa verelim. Ama önce amcaya vereceğim. Amca bayağı da bekliyor. Kalbi iki oldu. Al amca, al amca. Patates kes, patates kes, patates kes. Hop at. Döner kes. Paraları toplayalım. Döner gönder. Bu arada arkadaşlar üçüncü bölümü istiyorsanız yüz izlenmeyi ve üç like geçerse üçüncü bölümü gelecek. Çocuk bayağıdır bekliyor. Tabii video tutarsa üçüncü bölümü atacağım. Video tutmazsa belki Minecraft'ın ikinci bölümünü atarım. O da bana kalmış. Tabii siz isterseniz tabii atarım da. Bu teyze çok bekliyor ha. Teyze sıkıntı. Teyze hemen göndermemiz lazım. Teyze bir dakika gel. Teyze tam dinleme. Al teyze tamam al. Al. Al teyze al. Süre bitiyor.
Hemen geliyorum.
Ver abi uyuma ya. Koca göbekli. Yiyor. İnşallah arkadaşlar kanalımız biraz olsa büyüyecek. İnşallah yirmi aboneye ulaşabileceğiz. Bu abi yetişir mi? Yetişmez. Abi sana böyle patatessiz veriyorum. Al abi. Tamam bir şey olmaz. Para paradır. Şimdi yüz elli dolara vermiş olabiliriz. Döner bıçağı üç yüz elli dolarmış.
Çift taraflı bir bıçak.
Tamam.
Dö-
Bir gün daha oynayalım. Bir, birkaç gün daha oynayalım. Döner bıçağı alalım. Döner bıçağımız harbi yok. Ve sıkıntı. Kes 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 kes. Hop gönder.
Tabii ki.
Hemen geliyor abi. Hemen gönderiyorum. Gönder abi, patatesi gönder. Hoppa. Sonra takarım hepsine birden. Koy, koy, koy. Al, al, al. yirmi aboneye özel video atabilirim ha. yirmi aboneye özel yarım saatlik video. Biraz mantıksız çünkü çok uzun. Ve uzun video olduğu için yüklemesi, çekmesi, bir de ses tonu falan uymuyor. Bazen sıkıntı falan oluyor. Ondan bir daha çekmeye çalışıyorsun. Bayağı saatler sürecek bir iş. Ama yirmi aboneye geçersek, ulaşırsak eğer yaparım. Şu an on altı aboneyiz. Olacak gibi duruyor İnşallah. İşte bir yani kısacası herkes yavaş yavaş gelişiyor.
Sorun değil.
Herkes bir anda gelişemiyor. Doğru bir şey. Patates hazır oldu. Mesela ben kanal dört yıl önce dört yıl önce açtım. Açtığımda videolarım çok az izleniyordu. Zaten çok küçüktüm o zamanlar. Ya yedi ya sekiz yaşındaydım. dört yıl önce. sekiz yaşındaydım ben o zamanlar. Evet, tam sekiz yaşındaydım. Şimdi on üç yaşıma gireceğim. Bayağı zaman geçti. Abi al abi abi ya. Al. Ver. Bağırma. Yükle yükle yükle. Yani hatalarım varsa, yani konuşma sıkıntısı falan. Konuşma sıkıntısı derken videoda küçük küçük hatalar varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de yeniyim çünkü. Yani kanalım küçük bir kanal. Oyun tadımcısı kanalı küçük. Yetişmez, yetişmez, yetişmez. Sar, ver, al, ver parayı. Artık böyle oldu. Tamam, bitti. Şu kızla şu abi kaldı. Onlar fazla döner istiyor. Evet. Gün altı. Dükkan.
Serinletici portakal suyu.
Hayır.
Bu sıcaklıkla döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Hmm. Sos mos. Ama ben döner bıçağı istiyorum ya. Başla. Bu müzik ne ya? Kısa abi döneri. Bugün de son olsun.
Anlaştık.
Ya da bundan sonra bir, bir, bir gün daha yapabilirim.
Aa hayır hayır, geri aç, geri. Geri alamıyoruz mu? Yarım oldu. Onun içine bir tane patates koymayı unuttuk. Neyse. İlk kim gelmişti? Sen mi sen mi sen mi sen mi sen gelmişsin ya. Yok ya, amca gelmiş. Amca gelmiş ama olsun. Al amca, ver paraları. Ama bu bölümde döner bıçağı alırım. Bir dahaki bölümde de döner bıçağını deneriz. Döner bıçağıyla oynarız bir dahaki. Yok yok, ben istemiyorum şu an bir şey. Paraları topla. Hemen hızlı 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 hızlı. O olana kadar. Sen olmuş zaten. Bunu al abi. Para kazanmak açısından.
Zevkle. Sorun değil.
Hop. Olacak, bir dakika bağırma. Al. Al bak, adam ne kadar sakin ya. Biraz beklesen vereceğim. Patates tükeniyor. elli saniye kaldı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı para kazanmamız lazım. Hızlı hızlı hızlı. Hop sar ver. beş saniye yetişir mi? Yetişir. Al. Al ver paraları. Aa teyzeye verecek. Teyze gidecek. Teyze gidecek mecbur. Ona gel yetişmez. Teyze sana yetişmez. Git. Patates sonra patates sonra yirmi saniye var. üç yüz elli dolar yapmam lazım. Al al böyle vereceğim. Zaten az bir vakit kaldı. Yetişmeyecek. Ah olmayacak. üç yüz elli dolar olmayacak. Sana da olanla yapayım ya. İster misin? iki bir. La bir tane para alabildik ya. Neyse. Bir bölüm daha yapalım. Çok az bir para kaldı. Aa.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Oo. Bunu mu alalım ya? Bunu alalım bence. Arkadaşlar. Bu daha mantıklı. Bak şimdi. Döner bıçağımızı da geliştireceğiz ama zamanla. Hop doldu.
Zevkle.
Hemen şunları gönder. Döner efsanesi çok güzel oyun ya.
Ne istersen.
Ablam iki tane döner istiyoruz. Tamam. Hemen geliyor. Ben üç kere tıklıyorum. Alışkanlık olmuş.
Hop. Ne ara hazırladık be, hemen hızlıca oldu. Artık herkes ikişer ikişer istiyor. Hemen geliyor. Hemen döneri keselim. Patates patates patates. Hop. Hoppa hoppa hop. Şu abi. Bir tane şu abiye. Bir tane buna. Bir tane de buna. Hemen kes. Kes. Şimdi arkadaşlar artık döner bıçağına biriktiriyorum parayı. Çünkü döner bıçağı artık gerekiyor. Hop. Al al. Oh. Video kaç dakika oldu acaba ya? Abi bakalım. on dört dakikadır video çekiyormuşuz ya. Vay be. Neyse. on dört dakika iyidir. on beş dakika olacak şimdi zaten. Gönder.
Tabii ki.
Bu malzemeler bitti, gönder. Ben O B S'den çıkıyor, çekiyorum arkadaşlar videolarımı. Size tavsiye ederim. O B S nasıl indirilir? YouTube'a yazıyorsunuz arkadaşlar, çıkıyor. Çok da kolay aslında.
Emrinizdeyim.
Ya ama telefondan çeken arkadaşlarımız varsa Bandicam'ı tavsiye ederim onda da. Bandicam'la çekiyordum ben eskiden. Şimdi artık çekmiyorum çünkü bilgisayardan çekiyorum arkadaşlar. Ee, bir dakika abi. Hemen yetişir mi? Yetişir iki tane.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Gönder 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 gönder. Yeme sen. Habibi ver. Habibi. Come to the Dubai. Süre bitti. Evet arkadaşlar. Videomuzu bitirelim artık. Yavaş yavaş. Daha yetişmez teyzem. Hadi gidin, dükkan kapandı. Gün bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Devamı için yüz, yüz, yüz izlenmeyi ve üç like geçerse üçüncü bölüm gelecek. Ve görüşürüz.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada.